Sayın milletvekilleri, tasarının lehinde Karabük Milletvekili Sayın Burhanettin Uysal konuşacak. Buyurun Sayın Uysal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz seksen üç sıra sayılı Türkiye Maarif Vakfı Kanun Tasarısının lehinde şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Bir yasa tasarısının sonuna geldik. Allah nasip ederse biraz sonra oylarımızla teklif kabul edilip kanunlaşacak. Maarif kelime anlamından da anlaşılacağı üzere bilgi, kültür ve eğitim öğretim sisteminin bütününe verilen addır. İnsan varsa sermaye vardır. İnsan varsa üretim vardır. İyi yetişmiş insan varsa güçlü ekonomi vardır. AK Parti hükümetlerinin temel önceliği hep insana yönelik yatırımlar olmuştur. Eğitim alanındaki teknolojik ve idari yenilikleri ile dünyada örnek alınan bir ülke olan Türkiye, yaptığımız yatırım ve hamleler ile eğitimde çığır açmaya devam edecektir. Biz sosyal ve ekonomik kalkınmada sahip olduğumuz en önemli zenginliğin insan kaynağımız olduğunu biliyoruz. Kanunlaşacak olan Türkiye Maarif Vakfı'nın tek bir gayesi olacak: insan yetiştirmek. Türkiye'yi tanıtarak dilimizi ve kültürümüzü, sahip olduğumuz insani değerleri dünyanın her coğrafyasına taşımaktır. Peki, Türkiye Maarif Vakfı'nın dünyadaki örnekleri nelerdir? British Council, Birleşik Krallık, Krallık Hükümeti tarafından bin dokuz yüz otuz dörtte, Goethe Enstitüsü Almanya Hükümeti tarafından bin dokuz yüz elli birde ve Cervantes Enstitüsü İspanyol, İspanyol, İspanyol Hükümeti tarafından bin dokuz yüz doksan birde kurulmuştur. Bu kurumların kuruluşunun ortak, ortak özelliği dilini, kültürünü ve ülkelerini tanıtmaktır. Dünyada insanlığın ortak birikim ve değerlerini esas alarak örgün ve yaygın eğitim hizmetleri vermek ve geliştirmek amacıyla okul öncesi eğitiminden üniversite eğitimine kadar tüm eğitim süreçlerinde burslar vermek, okullar, eğitim kurumları ve yurtlar gibi tesisler açmak, bu kurumlarda görev alabilecek eğitmenleri yetiştirmek, bilimsel araştırmalar, toplantılar, araştırma ve geliştirme çalışmaları yapmak, yayınlar ve metotlar geliştirmek ve faaliyetler gösterdiği ülkelerin yasalarına uygun diğer eğitim faaliyetlerini yürütmek amacıyla bir vakıf kurulmasına ihtiyaç duyuldu.
Türkiye Maarif Vakfı yurt içinde ve yurt dışında vatandaşlarımıza veya soydaş akraba topluluklarımıza öğrenimleri sırasında maddi ve manevi destek vermeyi, barınacak yurt imkanları ile eğitim ve öğretimlerine katkı sağlamayı, vatanına ve milletine bağlı, yüksek ahlaki ve milli değerlere saygılı gençlerin yetişmesine yardımcı olmayı ilke ve amaç edinmiştir. Türkiye bölgesinde ve dünyada gücü artan birçok ülkenin de ümit bağladığı bir ülke konumundadır. Türkiye bin dokuz yüz altmış sekiz ülkede iki yüz otuz dört dış temsilcilikle dünyanın önde gelen diplomatik güçleri arasında bulunmaktadır. Dünyanın dört bir yanında vatandaşlarımız bulunmakta ve en son genel seçimlerde de elliden fazla ülkede oy kullanılmıştır. Bugün dünyada Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı olarak on beş ülkede altmış beş eğitim kurumu bulunmakta ve bu kurumlarda altı yüz seksen öğretmenimiz görev yaparken on dört bin iki yüz on dört öğrencimiz öğrenim görmektedir. Bunun haricinde bakanlığımıza bağlı okulların bulunmadığı ancak ilgili ülkelerin mevzuatı kapsamında Türk, Türkçe ve Türk kültürü derslerine giren bin yüz yirmi bir öğretmen vardır. Kimi ülkelerde ülke mülkiyet mevzuatı, mevzuatı yönünden fiziki mekanda, kimi ülkelerde istihdam mevzuatı açısından yaşanan sorunlardan eğitimci kadrosunda, kimi ülkelerde de müfredat konusunda yaşanılan sıkıntılardan dolayı okullarımızın rekabet edebilmesi engellenmektedir. Türkiye Maarif Vakfı ile okullarımızın gelişiminin önündeki engeller kaldırılacak, yurt dışında benzer yapılarla rekabet edebilecek konuma gelecektir. Maarif Vakfı'nın kurulmasının kurulmasına emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz.